Evet gençler merhaba. Osmanlı'da dikey yatay hareketlilik konusuna bakacağız ve hiçbir vakit kaybetmeden sizi hemen dokuzuncu sınıf Orta Çağ Avrupa Tarihi ünitesine götürmek istiyorum. Orada Avrupa'da sosyal tabakalaşma diye bir konu vardı ve bir piramitimiz vardı ve bu tabakalaşma piramidinin en tepesinde soylular yer alıyordu. Hemen altında dini kesim olan ruhbanlar yer almaktaydı. Hemen ruhbanların altında ise esnaf ve zanaatkarlar dediğimiz parayla da haşır neşir olan burjuvalar yer almaktaydı. Ve tabakalaşmanın en altında ise köylü sınıfı bulunmaktaydı gençler. Bunu somutlaştıracak olursak bize bir çöp adam bu konuda yardımcı olsun. Orta Çağ Avrupa'sında bir köylü hayatı boyunca köylü olarak hayatını sürdürür iken Osmanlı'da ise bir köylü eğer kendini iyi yetiştirir, kalifeli bir noktaya getirir ise toplumun ve devletin en üst kademelerinden biri olan sadrazamlık makamına kadar yükselebilmekteydi. İşte biz bunu Osmanlı İmparatorluğu'nda ne vardır diyoruz? Dikey hareketlilik vardır olarak tanımlayabiliyoruz. Orta Çağ Avrupa'sında bir köylü hayat hikayesini köylü olarak sonlandırırken, yani yatay bir zeminde hayatını sürdürürken Osmanlı'daki bir köylü eğer gerekli donelere sahip ise devletin en yüksek memuriyeti olan sadrazamlığa kadar yükselebiliyor. İşte bunun adı dikey hareketlilik. Bir örnek vermek gerekirse hepiniz Muhteşem Yüzyıl dizisini izlemişsinizdir ve orada Rüstem Paşa diye bir karakter var. İşte bu Rüstem Paşa yıllarca at tımarı yaparak ahırlarda gezer iken kendi donelerini iyi kullanmış ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde devletin en yüksek memuriyeti olan sadrazamlık makamına kadar yükselebilmiştir gençler. Sınavda karşımıza çıkar, asla unutmayalım.